Risk yönetimiyle karşınızdayız efendim. Ee, Seda Yalçınkaya bugün bizimle. Euro tarafını konuşacağız, emtia tarafını konuşacağız. Yurt dışı piyasalardaki gelişmeleri, bu hafta tarım dışı istihdam haftası. Euro dolar nereye kadar yükselecek? Bu sert yükselişi de masaya yatıracağız ama onun öncesinde bir Dubai'ye gidelim. Ersoy Kazancı olacak karşımızda. E, Apple karını sabah anlattın ama hisselere yansıması nasıldı? Asya'daki teknoloji hisselerini sorayım Ersoy. Onun dışında petrol tarafındaki e, fiyatlamalarda galiba yine tekrar yön aşağı döndü. Neler var son haberlerde?
Evet Güzem, bugün boyunca konuştuk aslında en çok konuşulan konu başlığı Apple'da. Apple'ın karının iyi gelmesi, önümüzdeki döneme ilgili beklentilerin iyi olması Asya'da iyi yansıdı. Teknoloji hisseleri yükseldi. Apple'a tedarik sağlayan şirketler yükseldi. Ama bu iyimserlik aslında çok fazla devam etmedi. Şu an baktığımda Çin eksiye döndü. Hong Kong'un artısı biraz azaldı. Ama yine de fena değil. Yani yeşiller daha fazla, kırmızılar daha az, öyle söyleyeyim. Hemen rakamları söyleyeyim. Nikkei sıfır nokta kırk yedi artıyla kapattı. Hang Seng şu anda sıfır nokta otuz üç artı, Şangay sıfır nokta yirmi üç eksiyle kapattı. Avustralya ve Hindistan da çok hafif ekside, Kore artıda. Yani karışık bir piyasa görüyoruz ama artıların daha fazla olduğu bir piyasa. E, kur tarafına baktığımda hep dolar değer kaybediyor diyordum son zamanlarda. Bugün birazcık değer kazandığını görüyoruz Asya para birimlerine karşı. Yani yüz on nokta seksenlerde, dün yüz onlara daha yakındı. Yuan da şu anda altı nokta yetmiş iki kırk dokuz. Ee, dediğim gibi en çok haber e, Apple tarafında var. Ee, başka ne var? Hindistan'dan e, bugün buranın saatiyle saat birde e, Merkez Bankası'nın kararı bekleniyor. yirmi beş baz puan faiz indirimi yapması bekleniyor Hindistan Merkez Bankası'nın. E, petrolden biraz bahsedeyim. Petrol fiyatları yükseliyordu hep. E, dün bir sert düşüş yaşadı. elli doların altına geldi tekrar Amerikan türü petrol. Ne oldu? Haftalık stok dataları her hafta açıklanıyor. E, A P I'nin rakamlarına göre, özel sektörün rakamlarına göre bir nokta yetmiş sekiz milyon varillik bir artış vardı. E, bir de OPEC e, Temmuz ayı rakamlarını açıkladı. Orada da üretimde iki yüz on bin varillik bir artış var. Çoğu Libya'dan geliyor, yüz seksen bin varili. O yüzden de petrol fiyatları çok hafif elli doların altına geldi. E, Orta Doğu'da ne var? Piyasalar çok fazla yön belirtmiyor. Birkaç tane ülkeyi söyleyeyim. Abu Dhabi sıfır nokta otuz dört artıda şu anda. Katar sıfır nokta sıfır yedi artıda. Çok hafif yatay, çok fazla belirgin bir şey yok. Orta Doğu ile ilgili iki haberle bitireyim. Bir tanesi Mısır'ın e, döviz rezervleri bu senenin rekor seviyesine geldi. otuz altı milyar dolar oldu. Diğeri de Aramco halka arzı, biliyorsun önümüzdeki sene yapılması planlanıyor ama nerede olacak, nerede kote edilecek henüz belli değil. Tüm e, ülkeler yarışıyor tabiri caizse. New York'ta mı olacak, Tokyo'da mı, Londra'da mı? Çok yakın zamanda Prens Salman'ın bu konuyla ilgili karar vereceği söyleniyor. Ee, şimdilik aktaracaklarım bunlar. Yani Güzem, petrol fiyatları hafif aşağıda, borsalarda fena değil gibi gözüküyor Apple sebebiyle. Güzem?
Çok teşekkür ediyoruz Ersoy Kazancı'ya aktardığı bilgiler için diyelim ve hemen e, İntegral Yatırım Menkul Değerler Araştırma Uzmanı Seda Yalçınkaya ile sohbetimize başlayalım. Seda, aslında Euro dolar tarafıyla başlamak doğru olacak zannediyorum ki çünkü Avrupa ve A B D arasındaki ayrışma netleştikçe hem para politikaları anlamında en azından hani Avrupa Merkez Bankası'nın net bir şekilde genişleyeceğinden emindik ama şimdi Jackson Hole toplantısında Draghi'nin geri adım atması bekleniyor. Nasıl görüyorsun o tarafı? Euro yavaş yavaş faiz artırımını fiyatlıyor mu sence?
Aslında yavaş yavaş biraz daha fiyatlara yansıyor gibi görünüyor ama şimdi bu Jackson Hole toplantısı çok önemli olacak Güzem. Çünkü piyasalar biraz daha artık Draghi'nin o söylemlerinin netleşmesini bekliyor. Zaten fiyatlara yansıdığı en önemli şey Draghi'nin biraz daha böyle şahin tonda, hiç alışmadığımız, daha önce görmediğimiz işte sıkılaştırma gelebilir mesajlarının piyasaya yansımasıydı. Artık piyasalar şunu dedi: tamam biz Fed'i biliyoruz ama işte Trump'la işimiz çok zor. Biraz daha Fed o şahin konuşmalarına devam ediyor. Biz Fed fiyatlamasını biraz daha bir kenarda bırakalım. Artık e, hiç fiyatlamadığımız ve piyasaların cazip bulduğu Avrupa fiyatlamasına geri döndü. Yani şu anda Draghi daha fazla fiyatlanıyor ve sanki Jackson Hole toplantısında da işler biraz daha e, yüksek bir dozaja gelecekmiş gibi bir e, fiyatlama söz konusu. Çünkü bu euro dolarda aslında gördüğümüz bir on sekizler, evet euro bölgesindeki ekonomi yükseliyor. iki bin on yedide biz çok iyi özel sektör büyümesi, genişlemesi aldık. Bunun dışında ılımlı bir büyüme var ama yavaş bir büyüme var ve enflasyonda kademeli olarak yukarı yönlü hareketin aslında Draghi'nin de söylediği gibi sürdürülebilir ve kendi başına sadece ilerleyebilecek, işte iki seviyesine gelebilecek bir dinamiğin olmadığını görüyoruz. İşlenmiş gıdalarda çok fazla bir yükseliş yok, katkısı çok azalıyor. Hizmetler sektörü büyümeye ve özellikle enflasyona çok çok önemli katkı veriyor. E bunu da tek başına, tek dinamik olarak baktığımızda öyle sürdürülebilir olmadığını görüyoruz. E ne oluyor? Ee, biz enflasyon içerisinde, Avrupa ekonomisi enflasyon içerisinde direkt ve direkt olarak enerjiye kilitleniyoruz. Yani petrol fiyatları düştüğü zaman aslında takır takır e, Avrupa ekonomisinde enflasyonun da öyle çok iyi sürdürülebilir bir iyileşmenin olmadığını görüyoruz. Hı hı. Şimdi bundan dolayı e, bir elimizde Fed var. Fed oldukça yumuşak tonda e, güvercin güvercin hı hı. takılıyor. Aynı zamanda Avrupa ekonomisinde de artık para politikasının değişikliğinin biraz daha ön plana, fiyatlarda ön plana geçtiğini gördük. Bu nedenle şu anda bu bir yirmiler, özellikle geçen sene bir yirmiler değil, biz birleri konuşuyorduk. Yani Aralık ayında bir sıfır üçlere doğru geri çekildiğinde Euro dolar paritesi artık hani bir dolar bir eşittir Euro olacak şeklinde yorumlar yapıyorduk. Ama iki bin on yedide işler değişti. Biraz daha daha fazla Draghi'nin Jackson Hole'daki toplantısındaki konuşmasından sonra Euro doların şekilleneceğini ve aslında daha net bir oturacağını, daha iyi bir düzeyde oturacağını düşünüyorum ben.
Peki o zaman bir haberimiz var, onu dinleyelim. Çünkü Fed Başkan Yardımcılarından Stanley Fischer oldukça önemli bir noktaya değiniyor. Belirsizliklerin küresel büyümenin yavaşlamasına neden olduğunu belirtiyor ama küresel büyüme yavaşlarken hangi ülke bundan daha çok pay alıyor? Bunu konuşacağız. Önce haberi dinleyelim, üzerine konuşalım.
Fed Başkan Yardımcısı Stanley Fischer, tarihi düşük faiz oranlarına sermaye harcamalarının verdiği yetersiz tepkide hem siyasi hem de ekonomik açıdan artan belirsizliklerin rol oynadığını söyledi. Fischer, Amerika'da hükümetin sağlık, vergi ve ticaret politikalarına dair belirsizliklerin şirketlerin projelerini ertelemelerine neden olabileceğine işaret etti. Amerika'da yatırım zayıflığının bir başka muhtemel açıklamasının sanayideki rekabetin azalması olduğunu belirten Fischer, firmaların yeni teknolojilerin yıkıcı kapasitesi karşısında da oldukça tereddütlü olduğunu kaydetti. Diğer yandan Fischer, yavaş ekonomik büyüme eğiliminin yaşlanan nüfusu ve nispeten zayıf yatırımları yansıttığını belirtti. Fischer, düşük faiz oranlarının nedenlerine odaklandığı konuşmasında para politikasına da değindi. Şeffaf ve sağlam para politikasının büyümedeki istikrara güveni artıracağını belirten Stanley Fischer, güvenin tasarruf talebini hafifletip yatırımları teşvik edeceğini, dolayısıyla faizlerin yükseleceğini savundu. Fischer, verimliliği ve ekonominin uzun vadeli potansiyelini artırmanın Merkez Bankası eylemlerinden çok etkili mali ve düzenleyici tedbirlerle sağlanabileceğini vurguladı. Fischer, bu savın yalnızca Amerika için değil, tüm dünya için geçerli olduğunu belirtti. Fed Başkan Yardımcısı para politikasının her derde deva olmayacağı mesajını verdi.
Evet, Fischer bunları söylüyor. Bir yandan da sürpriz endeksleri A B D ve Avrupa tarafındaki Citi'nin hesapladığı bir endeks oldukça da önemli. Çok uzun zamandır, özellikle yaklaşık altı, beş buçuk altı aydır Avrupa lehine fiyatlamaları gösterirken gelen ekonomik rakamların beklentinin üzerinde olması Avrupa'da Citi'nin sürpriz endeksini Avrupa'da sıfırın üstüne taşımış durumda. Ama Amerika'da eksi de Seda. Şimdi Cuma günü tarım dışı istihdam da gelecek. Hı hı. İstersen biraz onu da masaya yatıralım. E, o biraz denklemi değiştirir mi, dengeleri değiştirir mi? Euro doların bu kadar sert yükselişi en azından pozitif bir tarım dışı istihdam rakamıyla perçinleşirse bir düzeltme fırsatı yaratacak mı yatırımcılara?
Ee, aslında rakamın ne olduğuna bağlı. Ortalama, ortalama saatlik kazançlar zaten hep bizim dile getirdiğimiz, aslında piyasanın en bence şu anda dikkat edilmesi nokta bu kaldı. Çünkü tarım dışı istihdam rakamını yatırımcılar rakamsal olarak bakıyorlar ama rakamsal olarak çok bir anlam ifade etmiyor. Neden? Çünkü e, yani altı aylık döneme geriye baktığımız zaman altı aylık periyottaki tarım dışı istihdam rakamının ortalaması yüz seksen bin, yüz seksen bin, yüz seksen beş bin arasında. Son on iki aylık döneme gittiğimizde ise yine e, tarım dışı istihdam rakamının ortalaması yüz seksen beş bin. Yani aslında zaten beklentiler ortalamaya yakın olduğu için piyasa beklentisi çok büyük de bir sapma olmadığından dolayı Tarım dışı istihdam verisinin fiyatlama anlamı açısından, yani yatırımcıların fiyatlama açısından çok çok büyük bir sürpriz yaratmıyor. Fakat en son Aralık ayında e, o kazançlarda, haftalık e, ortalama saatlik kazançlarda iki nokta dokuz açıklanmıştı ve ondan sonrasında da çok kuvvetli bir ivme kazanılamadı. Eğer e, ücretler kısmındaki artış devam ederse o zaman fiyatlamalar biraz daha e, ortaya çıkabilir ve euro dolar paritesinde öyle çok artık bir e, onların altına bir on birlere değil de biraz daha e, bir on altılara bir günde çok hızlı bir düşüş olması sadece tarım dışı istihdam verisiyle olası değil.
Gerçi bir gün... <clears throat> Evet. Ama e, ortalama saatlik kazançlar daha önemli. Tabii her ay olduğu gibi muhtemelen artık tarım dışı istihdamdan ziyade orası fiyatlanıyor.
Evet. Evet.
Bunun sebebi de tabii enflasyon yaratıp yaratmaması mı Seda ya?
Yaratmaması. Evet, aynen öyle.
Ona mı bağlıyorsun sen de?
E tabii şimdi e, çok geri planda kaldı F E D enflasyon konusunda. Enflasyon vurgusunda sürekli aynı tonları konuşmaya başladı. Bundan dolayı piyasalarda ekstra fiyatlayacağı bir e, orada e, küçük bir şey bulamadı. E, bir laf, bir söz ya da fiyatlamaya istek uyandırıcı herhangi bir cazibeli bir şey bulamadı. Bundan kaynaklı olarak da şu anda sadece verisel anlamda. Bu hafta zaten veri anlamında oldukça yoğun e, veriler var. P M I verileri açıklandı dün. Bugün e, zannedersem çok majör bir veri yok ama tarım dışı istihdam haftası olduğu için evet, evet.
A D P istihdam gelecek bir.
O da öncülüğünü kaybetmiş durumda.
Değil mi?
Yani o son bir senelik e, korelasyona baktığımız zaman öyle çok çok büyük bir korelasyon aralarında kalmadı.
Korelasyon koptu.
Yani diyeceğim o ki artık e, ortalama saatlik kazançlar tarım dışı istihdam verisinin sadece rakamsal anlamındaki fiyatlamasının oldukça önüne zaten geçmeye başlamıştı. Şu anda çok çok daha fazla önünde. Çünkü F E D bu kadar geri planda kaldıktan sonra artık piyasalar enflasyona ilişkin ya bir veride ya da bir vurguda daha fazla e, fiyatlama isteği yapmak istiyor.
Hı hı.
Şu anda piyasalar çok fazla Fed'in o enflasyon vurgusuyla ilgili fiyatlayacak bir şey bulamıyor açıkçası.
Peki enflasyon beklentileri dedik, hani ortalama saatlik kazançların etkisini de konuştuk ama bu beş yıl sonraki işte enflasyon endeksi getirirler. Belki de piyasanın en çok takip ettiği verilerden bir tanesi. Çünkü sabit getirili menkul kıymetlerle enflasyon endeksi menkul kıymetler arasındaki fark bize en azından traderların önümüzdeki dönemlerde her ne kadar bunun vadesi beş yıl olsa da aslında kısa vadeli fiyatlamaları da çok fazla içeriyor. Enflasyon beklentilerini gösteriyor Seda. E burada Amerika tarafında oldukça yatay bir hava var ki Haziran'dan itibaren bakacak olursak otuz Haziran'dan sonra yani düşüş olmasa bile bu kırmızı çizgi yükselişi göstermiyor. Ama Avrupa'da yirmi sekiz Temmuz itibariyle şurada yani en azından son bir hafta içerisinde sert bir şekilde bir yükseliş yaşanmış. Yani geriye dönüp baktığımızda son üç dört ayın en yüksek seviyesi. Ve birkaç haberde şunun altı çiziliyordu. Özellikle Fed'in Eylül toplantısında enflasyon beklentilerini aşağı çekebileceği. Sence bu kadar E, olumsuz bir senaryo olabilir mi? Çünkü o bayağı yankı uyandırır. Hani enflasyon beklentilerini ya sabit tutup ya yukarı yönlü çekiyorlar ama o dot plotlarla beraber gelen beklentilerde, P C E'de, enflasyonda aşağı yönlü revizyon olur mu?
Evet.
Yani açıkçası geçen e, toplantıda büyümeyi yukarı yönde revize edip enflasyonu aşağı yönde revize etmişti beklentilerinde.
Hı hı. Hı hı.
Tekrardan böyle bir şeye gideceğini ben düşünmüyorum.
Hı hı.
Çünkü e, ya zaten Eylül ayına ve Aralık ayına ilişkin piyasanın beklentileri de yavaş yavaş aşağı yöne gitmeye başladı. Yani işte diyorum ya, fiyatlama konusunda enflasyon beklentilerinde ya da e, biraz daha bilanço küçültmesine yönelik o e, tavrındaki sinyallerin alınmaması piyasada fiyatlama isteğini de geri planda bırakıp Avrupa kısmına yatırımcıları biraz daha odaklanmasına neden oldu. Şu aşamada mesela şu göstermiş olduğun tabloda e, Avrupa ekonomisine ilişkin e, mesela detaylardan bahsetmiştik enflasyonda.
Hı hı.
Eğer e, enerji kalemi, yani e, petrol fiyatlarında yukarı yönlü eğilimin gerçekten elli dolarların üzerinde devam ediyor olması Avrupa'daki enflasyonu yukarı yönde taşıyacaktır.
Hı hı.
Fakat bu sadece yeterli olmayacak. Bunun için eğer ilerideki dönemlerde Fed'in enflasyonunda gerçekten ivme yavaş yavaş, yavaş da olsa yukarı yönde dönmeye başladığında aslında Avrupa ekonomisindeki enflasyondan daha sağlam ilerleyen ve biraz daha bu e, grafiklerin tersine döneceği bir e, görüntüye doğru gideceğiz.
Hı hı. Hı hı. Yani A B D'de yukarı, Avrupa'da mı aşağı yönlü olabilir diyorsun?
Sadece aşağı yönlü bir görüntü ortaya çıkacak. Çünkü dediğim gibi o işlenmiş gıdada, enflasyon içerisindeki kalemlerde, e, hizmetler sektöründeki hizmet, hizmetler sektörü Avrupa enflasyonu içerisinde hem en büyük ağırlığa sahip hem de büyümeye katkısı çok yüksek.
Hı hı.
Şu anda baktığımız zaman bu çok net ve çok sürdürülebilir gibi görünmüyor. En azından Eylül ayı ve Aralık ayı arasındaki periyotta biraz daha sanki petrol fiyatları daha fazla belirleyici olacakmış gibi bir hava var.
Şimdi biraz tahvil tarafında konuşalım istersen.
Tamam.
O tarafta hem belki yıllık hem de şu kısa vadede birkaç ay içerisinde Alman ve A B D tahvillerine ne kadarlık girişler yaşanıyor? Faizler neden geriliyor? Bunlar önemli çünkü bir haberimiz var, onu dinleyip üzerine tartışalım. Greenspan diyor ki tahvil balonu tekrar sahnede. Aslında çok fazla bu uyarıyı yapıyor. iki bin on yedi içerisinde bu üçüncü uyarısı tahvil balonu ile ilgili. Ama bir nevi bakıldığında da aslında yüzde üçlerden yavaş yavaş artık yüzde ikilere doğru gerileyen A B D on yıllık faizi de birçok yatırımcının aklına bu soruyu getiriyor. Gerçek bir balon var mı diye ve bunun hisse senetleri değil tahvilde daha etkili olduğunu söylemiş. Bakalım neler demiş Greenspan.
Those on whose behalf economic policy, those who are feeling the brunt of the crisis
Eski F E D başkanlarından Alan Greenspan, hisse senetlerinde düşüş beklentisi içinde olanların tahvil fiyatları ile ilgili endişe duymalarının daha iyi olacağını belirtti.
I hope you today.
Greenspan'e göre gerçek balon tahvil piyasasında ve bu balonun sonu herkes için kötü olacak. Her açıdan uzun vadeli faizler aşırı düşük ve sürdürülemez diyen Greenspan, yükseldikleri zaman kayda değer ölçüde hızlı bir hareket olacak. Bir balonun içindeyiz fakat bu balon hisse senedi fiyatlarında değil, tahvil fiyatlarında yorumunda bulundu.
Wall Street tahmincilerinin ortak görüşünün hala düşük faizlerin süreceği yönünde olmasına karşın Greenspan, merkez bankalarının parasal genişleme döneminin sona ermesiyle birlikte faizlerin hızlı yükseleceği uyarısında yalnız değil. Deutsche Bank'tan Binky Chadha, Amerikan hazine tahvillerinin reel faizlerin büyüme seviyelerinin işaret ettiği yerin çok altında bulunduğunu belirtmişti. R B C Capital Markets baş ekonomistlerinden Tom Porcelli ise enflasyonist baskıların tahvil piyasasını vurmasının an meselesi olduğu uyarısında bulunmuştu. Greenspan'in bir diğer uyarısı ise Amerikan ekonomisi için ufukta stagflasyon görünüyor olabileceği yönündeydi.
This morning I would like to provide my views on the sources of the crisis, what policies can best address the financial crisis going forward,
Greenspan, Bloomberg'le gerçekleştirdiği mülakatta enflasyonda anlamlı bir yükseliş olmadan düşük büyüme döneminin sona ermek zorunda olduğunu belirtirken, düşük büyüme döneminin büyümenin hızlanmasıyla değil, fiyat artışlarında bir hızlanmayla bitmek zorunda olduğunu kaydetti.
and how I expect the economy to perform in the near and long term.
Diğer bir deyişle Greenspan'e göre ufukta stagflasyon görünüyor ve bu Amerikan ekonomisi için iyi haber değil.
I also want to discuss how my thinking has evolved.
Evet, Greenspan bunları söyledi. Şimdi faizler tarafına bakalım. Özellikle yani yılbaşından bugüne bakıldığında hem Almanya hem de A B D faizlerinde net bir şekilde tablo şunu söylüyor. Yani e, yavaş yavaş yukarı yönde bir hareket var ama istenildiği kadar yok. Neye bağlamak lazım bunu Seda? En azından Avrupa'yı anlamlandırabiliriz belki bir miktar daha. Hani zaten Avrupa Merkez Bankası hala faiz artırımı yapmayacak. Parasal genişlemeyi bitirecek ama ne zaman bitireceği belli değil. Hani Fed'in bu kadar gümbür gümbür sıkılaşma politikaları neden bir türlü faizlere yansımıyor?
Şu aşamada Güzem, Avrupa piyasalarca çok daha cazibeli. Çünkü Avrupa para politikası anlamında yeni bir şey sundu masaya ve masaya dedi ki ben iki bin on altı yılı Aralık ayında iki bin on yedinin yol haritasını verdim. Aralık ayına kadar varlık alım programını devam ettireceğim. Dolayısıyla benim genişleyici para politikam devam edecek demişti. Ama şimdi yapmış olduğu politikada tamam güzel ama ben kemeri sıkmaya başlayacağım. Hop bir dakika dikkat şeklinde bir uyarı yaptı piyasaya ve piyasanın da aslında kendine gelmesine neden oldu.
Hı hı.
Şu aşamada e, Fed tarafı biraz daha e, geri planda kaldı. Fed'in geri planda kalmasının da en önemli e, nedeni tondaki o yumuşak, zayıf, cılız, piyasalara bir şey vermeyen, evet ben e, bilanço küçültmeye başlayacağım dedi.
Hı hı.
Hatta ve hatta geçen toplantıda oldukça iyi bir şekilde detayları da verdi. Ama piyasa bunu fiyatlamaktan şu anda çekiniyor. Acaba diyorum e, bu tahvillere de yansıyan yavaşlamanın en önemli nedeni Trump ve Trump'ın politikaları olmasın? Çünkü son zamanlarda biliyorsun artık e, vergi e, yasasıyla, e, sağlık yasasıyla ilgili biraz daha geri planda kalacağı haberleriyle e, A B D'de istenilen o ekonomik büyümenin, o projeksiyonun sağlanamayacağı ve Fed, Fed'in de biraz daha geri planda kalacağı konuşuluyor. Belki bundan kaynaklı olabilir.
Ee, gerçekten ilginç, Trump etkisi olabilir çünkü kırmızıyla gördüğünüz şimdi grafik ekrana gelecek. Alman faizlerinde yılbaşından bugüne nereye geldiği, Almanya'da tahvil faizleri bu yıl için özellikle uzun vadede yaklaşık yirmi iki baz puanlık yükselişe işaret ederken, yani parasal genişlemenin göbeğinde olan Avrupa Merkez Bankası ve Almanya faizleri yükseliyor düşmek yerine düşük para faiz politikasına rağmen. Fakat maviyle gördüğümüz A B D faizlerine bakıldığında orada yaklaşık yirmi baz puan, hatta yirmi iki baz puan düşüş var. Tamamen ayrışmış durumda.
Evet.
Para A B D tahvillerine akmış.
Evet, akmış.
Bu yıl Avrupa tahvillerinden de sert bir çıkış var ve Trump'ın etkili olduğunu söylüyorsun. Tabii Trump'ın etkili olduğu şey sadece işte euro, dolar, tahvil piyasası değil, muhakkak piyasalarda en azından bu risk iştahı dediğimiz ve risk algısı dediğimiz fiyatlamaları bozduğu için emtia tarafını da etkiliyor. Nasıl görüyorsun orayı? Yani mesela altın bu yıl doların bu kadar düşüşünden yeterince nemalanabildi mi? Dolar endeksinde çok sert bir düşüş var. Hani altının geldiği noktalar yeterli mi senin için?
Aslında yeterli değil. Yani orada talep çok fazla, e, kendini bir şekilde gösteremedi. Çünkü dolarda gerçekten küresel anlamdaki geri dönüş doksan üç seviyesinin altını test etmesi dolar endeksinin çok uzun vade sonrasında ilk defa ortaya çıktı ve aslında şunu da belirtmek isterim. Dolar endeksi e, tarihsel e, fiyatlamaya baktığımız zaman, grafiğe baktığımız zaman çok çok önemli bir yere doğru geri çekilmiş ve tepki verme isteğini de e, biraz daha kuvvetlendirebilecek noktalarda. O yüzden eğer doksan üç seviyesinden piyasa fiyatlama...
Teknik olarak aşırı ucuz değil mi? O R S I göstergeleri vesaire ki Bloomberg'de geçen hafta buna dair bir analiz yayınlamıştı.
Evet, şu anda
Hani sen de buradan işte en azından beş yıllık grafiğe baktığımızda bir tepki olabileceğini düşünüyorsun dolar endeksinde.
hı hı. Tepki olabilecek, tepki olabilirse zaten ilk aşamada doksan altı doksan yedi seviyelerine doğru yukarı yönde bir hızlanma olabilir. Geçmiş e, fiyat hareketlerinde, yani dolar endeksinin geçmiş grafiğinde doksan üç seviyelerdeyken e, euro dolar paritesi iki bin on beş yılında bir on yedi on seviyesini test etmişti. E, iki bin on altı yılında da bir on altı on seviyesini test etmişti. Yani aslında bu geri dönüşün, dolar endeksindeki gerilemenin ani fiyatlamasını biz euro dolar paritesinde görür, gördükten sonra e, yukarı yöndeki eğilim net bir şekilde dolar endeksinde görüldü ve fiyatlamalar euro dolar paritesinde geriye düştü. Şu andaki koşullarla o zamanki koşullar arasında e, e tabii onun da etkisi var ama o zamanın tabii tabii yüzde elli yedinin üzerinde bir ağırlığı var.
Ama zaten euro dolar yükseldiği için dolar endeksi geriledi. Yani sepette en büyük pay orada.
Bunun haricinde o zamanki koşullarla bu zamanki koşullar arasında aslında çok büyük farklılık var. Yani aslında euro dolar paritesinin uzun ve sürdürülebilir yükselişinin nedeni de bu. Çünkü biz geçtiğimiz o bir on altı, bir on yedileri gördüğümüz tarihlerde aslında sadece bir uzama görüp, sıçrama görüp sonrasında geriye düştüğünü görmüştük ama bu öyle değil. Bu artık haftalık kapanışları test edip bir yirmili seviyeleri konuştuğumuz bir dönemdeyiz. Şimdi e, çok kısaca bir teknikten bahsedeceksem o çok çok uzun zamandır bir sıfır beş ile bir on beş seviyesi arasındaki yatay kanal bandı yukarı yönde kırıldığında teknik anlamda hedefi bir yirmi dört bir yirmi dört kırk seviyesidir.
Hı hı. Hı hı.
Ama şu anda bu kadar yukarı yönlü hareketleri tam net sağlayabilmesi aslında biraz da bu ayın sonundaki Jackson Hole toplantısına bağlı olacak.
Peki emtia tarafını da konuşalım istersen. Son bir iki dakikanın içerisindeyiz. Hem e, gram altın hem altın tarafı az önce de bahsettiğimiz gibi hani dolar endeksinin euro dolar etkisini söyledik ama altın nasıl etkiler?
Hı hı.
Dolar endeksinin bu geldiği seviye altına yarar mı sence?
Altın aslında fiyatlama konusunda tam olarak hak ettiği yerde değil. Yani bin iki yüz doksan beş seviyesini çok kısa vadede biz geçmesini isteriz ki yükseliş hareketini tam olarak sağlamış olsun ama şu anda koşullar her ne kadar e, altın fiyatlarının yükselmesi yönünde olmasına rağmen şu anda tam olarak o hızlanmayı, o ivmelenmeyi sağlayamadı.
Hı hı.
on yıllık tahvil faizlerinde bir miktar yukarı yöndeki o yükselip yükselememe kararsızlığı ons altını biraz baskılıyor.
Hı hı.
E, bu nedenle şu anda yani çok çok kısa vadede bin iki yüz yetmişlerin üzerinde kalıyor olması e, haftalık ya da günlük bazda ve sonrasında da bin iki yüz doksan beş direnç seviyesinin üzerine doğru bir atak yapmasını bekleriz ki o kısa vadelik üzerindeki ölü toprağı silsin ama şu anda e, çok güçlü bir fiyatlamanın oluşabileceğine yönelik sinyaller yok.
Rakamlar da ilginç, yani hiçbir veri birbirini teyit etmiyor. Ee, ben de tabii dört beş gündür tatilde olduğum için şu an ilk defa bakma fırsatım oldu. Fonların pozisyonuna <laughs> teşekkür ederim.
Hoş geldin.
Pozisyonlanmalar da gelmiş. Şimdi E T F'ler düşüyor Seda.
Evet.
Ama fonların net e, uzun pozisyonlarında artış var. Aslında tabii biraz gecikmeli geliyor. Yani fonların altın pozisyonları bir hafta gecikmeli ama yine de oradaki toparlanma acaba önümüzdeki dönemlerde yavaş yavaş ons altın fiyatlarına biraz daha pozitif olarak yansır mı?
Evet, evet.
Onu da merak ediyorum. Çünkü reel faizlerin çok da kımıldanmaya niyeti yok. Yani tahvil faizlerinden bahsediyoruz ama A B D reel faizi çok önemli bir belirleyici.
Ne için? Hı hı. Hı hı.
Hani bayağı yatay kalıyor. E, bir süre daha acaba bu düşük faiz altın iştahını artıracak mı?
Aslında uzun zamandır reel faizlerde yatay bir seyir görmemize rağmen altın fiyatlarındaki o iştahı tam olarak sağlayamadık. O yüzden işte teknik ve <laughs> değil.
Hı hı. Yani hakkı bin iki yüz altmış beş değil mi diyorsun? Yani şöyle bin üç yüz dolarla yani mevcut reel faize ve dolar endeksinin olduğu seviyeye baktığında aslında bin üç yüzü görme ihtimali vardı değil mi?
Olduğu seviyeye baktığında evet, en azından bin iki yüz doksan beş bin üç yüz bölgesine doğru yukarı yönde bir hızlanma almasını bekleyebiliriz.
Hı hı.
Ama dediğin gibi e, bu pozisyonlanmalar altın E T F'leri biraz daha geç gösterdiği için yukarı yöndeki hareketi belki bin iki yüz doksan beşe doğru sağlayabileceğimizi düşünüyorum.
Hı hı. Hı.
Ama burası çok kuvvetli bir direnç noktası olduğu için altın yatırımcıları buraya kadar olan yükselişlerde e, direnç bölgelerinde bir miktar dikkatli olsunlar. Dirençlerden geri dönüş olabilir. Bu alanda bir miktar zayıflama olabilir.
Yani bu seviyeler biraz belki e, düzeltme yapabileceği alanlar olabilir.
Bileceğin alanlar olabilir.
Biraz aşağı yönlü hareket altında olabilir. Gram altına nasıl yansıyacak sence?
Evet. Gram altında çok güzel,
Tabii dolar T L ile beraber konuşursak.
gram altında alım seviyesi olarak yüz otuz dokuz seviyeleri çok iyi yerlerdi. Ee, şu anda tam olarak yüz kırk iki yüz kırk üç yerlerinde olması gerekiyor.
Doğru, yüz kırk ikide.
Yani bu noktalar elden çıkartabilecek noktalar değil, daha tutma noktaları. Dolar T L ise çok hani kısaca bahsetmem gerekirse çok Yataydayız. Yani üç elli ile
Gram altında buralar satış için mi fırsat sence?
şu anda elde tutmak için.
Ha, elde tutmak için pardon.
Yani çünkü yukarı yöndeki hareketi biz biraz daha eğer ons altında bin iki yüz doksan beş seviyelerine doğru gitmesini öngörüyorsak o zaman ons altını gram altın biliyorsun e, ilişkisini, bu nedenle biraz daha yukarı yönde payı var. En iyi alım yerleri bin iki yüz, pardon yüz otuz dokuz seviyesi.
Hı hı. Evet.
Buralardan altın yatırımcıları alımlarını değerlendirebilirler.
Çok teşekkür ediyoruz Seda Yalçınkaya'ya. Risk yönetiminden bugünlük bu kadar. Yarın saat on birde sektör raporuyla görüşmek üzere.